Transfer baskı presi seçerken nelere dikkat etmelisiniz? Hangisi sizin için doğru seçim olur? Yeni iki bin yirmi dört modellerimiz. Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni bir Printec Online videomuza hoş geldiniz. Bugün tekstil üzerine transfer baskıya giriş serimizin son videosuna geldik. Hangi transfer presini seçmeliyim? Daha önce biliyorsunuz genel olarak teknikleri tanıttık. Sonra hangi D T F yazıcı, hangi plotter videolarını çektik. Şimdi de sıra en son aşamaya, normalde de böyle basıp kestikten sonra son aşama olan transfer presi aşamasına geldik. Birçok farklı modelimiz var. Bugün demo merkezimizin en alt katındayız. Burada böyle bir ufak bir transfer presi adamız var, görüyorsunuz. Hatta şurada da giriş seviyesi ve şapka presleri var. Onlara da birazdan geleceğim. Genel olarak bizim bütün transfer preslerimiz yüksek kalitede rezistanslara sahip. Bu ne demek? Rezistansınızın ömrü zaten çok uzun ve en önemli nokta olan her noktası eşit ısı veriyor. Tek tek bu videoda ölçmeyeceğim ama her presin kendine özel ayrı ayrı çektiğimiz videolarında profesyonel ölçüm cihazlarıyla zaten noktasal ısılarını ölçüyoruz. Her noktasının eşit olduğunu sizlere gösteriyoruz. Diğer önemli bir unsur da tabii ki her noktaya eşit basınç sağlamasıdır. Bizim preslerimiz tabii ki bunu da sağlıyor. Pres seçerken ama neye dikkat etmeniz gerek? Şimdi manuel preslerimiz var, ekonomik preslerimiz var, otomatik preslerimiz var, çift tablalı preslerimiz var, e, ütü gibi olan elle uygulanan en basit preslerimiz var. Bir de yapısına göre değişen mesela ayakkabı presi veya arkamda birazdan göstereceğim bizim kordon presi dediğimiz şerit malzemelere baskı yapan rulo aparatlı preslerimiz var. Şimdi hepsini böyle sıralamak saçma olur tabii. İsterseniz kategorize edelim. İlk önce başlangıç seviyesi preslerle başlayalım. Ondan sonra yüksek adediniz yok ama profesyonel bir cihaz istiyorsanız onlara geçelim. Ondan sonra yüksek hız cihazlarına ve spesifik özelliği olan preslere geçelim. En sonda da Pnömatiğin ve Premium'un en sevdiğim iki pres bu arada. Daha üst modelleri gelecek. Üretimi bitti yolda. Kısa onların fotoğraflarını, şemalarını size aktarayım. En son olarak da her videoda yaptığımız gibi bu videonun kampanyasından bahseder ve videoyu kapatırız. İsterseniz giriş seviyesi cihazlarımızla başlayalım. Zaten bunlar artık hobi tipi. O şu en ufağı yakada falan kullanabilirsiniz. Açıyorsunuz, üç kademe ısısı var. Başka hiçbir özelliği yok ama doğru ısı veriyor. Ee, bu iki boyda da hem derece olarak ayarlayabiliyorsunuz hem de saniye sayacı var. Ötünce bitiyor. Biraz daha pratik. Bunların hepsinde Ee, doğru bir ısı veriyoruz ama basıncı kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Dolayısıyla çok profesyonel değil. Ee, giriş seviyesinin ikinci cihazı gerçek transfer presi diyebileceğimiz cihazların en ucuzu. Adı üzerinde EcoPress. Ee, yine ekonomik olmasına rağmen benim sevdiğim, çarpmasın diye sonuna kadar açmıyorum. Yana açılma özelliği var ki burada yanmayın. Clamshell dedikleri istiridye preslerde çalışmak çok zor olur. Görebildiğiniz üzere kullanılan materyal tabi biraz daha az diyeyim, ekonomik, maliyeti düşürmek için yapılmış bir pres. Isısı yine çok güzel ama ne uzun ömürlü olduğuna garanti verebilirim ne de inanılmaz güzel basınç uyguladığına. Ekonomik bir pres. Gelelim isterseniz şimdi az adet yapıyorsanız fakat kaliteli, profesyonel bir pres istiyorsanız kullanmanız gerekenlere. Bu segmentte bence en kalitelisi, en dayanıklısı. Bir deminkinin gövdeyi gördünüz, bir bunun gövdeye bakın. Yanlış hatırlamıyorsam zaten presin kendisi altmış sekiz kilo. Çok kolay taşınan bir ürün değil. Aşağıda bir basınç sensörü de var. Hatta elektriğe bağlı mı? Elektriğe takılıymış. Onu da göstereyim. Şuradan çarpmadan daha da açılabiliyor ama etrafa çarpmasın diye vidadan kısıtladık. kırka elli, hatta şöyle göstereyim. Gayet büyük bir çalışma alanınız var. Yerine koyuyorum. Neyse, kapağı kapatayım, size ekranı göstereyim. Bu pres alanların en çok yaptığı bir hata var. Bunun ergonomisi az güç uygulayarak çok basınç yapma üzerine geliştirilmiş. Şu anda üç bar basınç ve gerçekten çok kolay kapatıyorsunuz. Ee, süre dolunca ötüyor gördüğünüz üzere. E, derece ayarı, çift sayacı, mesela on beş saniye pres sonra beş saniye fiksaj gibilerinden uygulama yapacaksanız onları kendi bir on beş bir beş sayabiliyor. Counter'ınız var, iş yapıyorsunuz, kaç tane yaptığınızı bilmiyorsunuz, sıfırlayarak işi yapabilirsiniz. E, demin söylediğim basınç göstergesi en büyük özelliklerden biri. Biraz aşağı indirdim bakın. Şimdi kapattım, beş bara çıktık bile. Teknik olarak sekiz bara kadar gösteriyor basınç göstergesi. Ama o yüksek basınçlar makine yapabilse de devamlı kullanımda makineye zarar verir. Bir arabanız var diyelim, maksimum hızı iki yüz elli. Hiç durmadan saatlerce iki yüz elli ile arabayı kullanmış gibi düşünün. Zaten bu çok yanıltıyor. Çok az kuvvetle çok doğru basıncı uygulayabiliyorsunuz. üç ila dört bar idealidir. Çok dayanıklı, uzun ömürlü, güzel bir pres. İsterseniz yine lazer pointer'la hizalamayı yapabilirsiniz. Bu cihazın zaten kendine özel güzel bir tanıtım videosu var. O ısı testlerini falan da yaptığımız. Onu da seyretmek isterseniz size göre sağ üst köşeye bağlantısını ekliyorum.
Gelelim. Bu arada başta söylemeyi unuttum. Premium presi çok rahat giydirebiliyorsunuz da. Böyle tek tarafını sadece preslemek istediğinizde çok büyük bir avantaj. Az adet için kullanılan ikinci presimizi. Bu model elektriğe takılı mı bakalım. Değil, hemen bir takıyorum. Bu model bizim ekonomik otomatik presimiz diye geçiyor. Uzun ömürlülük açısından yeni bir model olduğu için on sene kullanırsınız hiçbir şey olmaz diyemiyorum daha. O kadar uzun test aşamasından geçmedi. Fakat şahsi görüşüm, çok uzun ömürlü istiyorsanız ve çok yüksek adediniz yoksa premium daha iyi. Bu çok konforlu. Çünkü bunun içinde eninde sonunda bir elektrik motoru var. Ne kadar uzun ömürlük gider mi bilemiyorum. Kullanım şöyle. Demin bahsettiğim rahat kullanım alanı istiridye preslerde yoktur dedim. Kullanabilmeniz için çekmecesi var. Çekmecesini çekiyorsunuz. Yine kırka elli bir alanımız var. Basınç ayarı yapamıyorsunuz. Standart basınç uyguluyor zaten. Hafif süngerli de bir pedi var. Biraz daha kalın bir malzeme kullanıyorsanız kendini telafi ediyor ve zaten altı tane yaylı bir sistemi var. Yine güvenlik amaçlı tek elle indiremezsiniz. İki elle bastığınızda otomatik olarak iniyor. Doğru basıncı da bu yaylı kafa sistemi sağlıyor. Her noktaya da aynı basıncı uygulayabiliyor. Yine saniyesi dolunca otomatik olarak kalkıyor tabii ki. Ee, saniyesi dolmadan kaldırmak isterseniz de üzerindeki kırmızı tuşla bu işi yapabilirsiniz. Bunu da bitirdim. Şimdi sırada daha seri üretim presleri var. Speed serisinden başlayalım isterseniz. Adının arkasında kalıyor. Biraz dolanıyoruz. Ben o sırada bunun elektriğini de açayım. Size şöyle bir şey göstereceğim. Ee, açıldığında off yazar. Şu anda devreye girmedi cihaz. OK'ye bastığınızda ilk Celsius mu Fahrenheit mu sorusu, sonra derece görürsünüz. Şu anda hala bakın bastığınızda daha kapanmayacak. Saniye ayarlarını yaptıktan sonra şuradaki kırmızılar yok. Burada L O yazıyor. Bu İngilizce low, düşük ısı demek. yüz dereceden sonra göstermeye başlıyor. Admin menüsünden değiştirilebiliyor. Şu anda elektromıknatısımız aktif. Sağa sola gitmek için kafa oynamıyor. Tablo oynuyor bunda. Şurada da bir tutma yeri var. Şöyle göstereyim. Bu tarafta kalsın. Orada biraz yerimiz kısıtlı. Ucu ucuna değiyor. İndirdiğinizde basınç ayarı bu vidadan yapılıyor. Burada bir elektromıknatıs var. Elektrik şu konumda var. Mıknatıs tutuyor. Saniyesi dolunca bakın bir sıfır elektriği kesiyor. Mıknatıs bırakıyor ve arkadaki gazlı amortisör sistemiyle kafa yukarı kalkıyor. O sırada ikinciyi hazırlamış. Buraya devam etmiş oluyorsunuz. Tekrar indiriyorsunuz. Tekrar kapatıyorum. Ee, asıl Fiyatı biraz daha yüksek ama kompresörle çalışan tam endüstriyel fabrikasyon olan pnömatik serisine geçiyorum. Hemen bunu da elektriğini açalım. Ee, bu cihazı bir kompresöre bağlamanız gerek tabii ki. Kompresör ayrı satılan bir şey. Herkesin ihtiyacına göre farklı farklı kompresörler var. Basınç ayarı arkada bir hava girişinin olduğu yerde vanayla yapılıyor. Oradan da görebiliyorsunuz, buradan da görebiliyorsunuz. Yine güvenlik amaçlı elinizi, ben yine de koymayayım, <laughs> tek düğmeyle indiremezsiniz. İki düğmeyle indirebiliyorsunuz sadece. Acil durum düğmesi veya sayaç dolduğunda tekrar yukarı çıkıyor. Bunda alt tablo değil, kafa sağa sola oynuyor. Elle oynatıp tekrar indirebiliyorsunuz. Ee, videonun sonundaki yeni gelen modellerimizde bunun üstü pnömatik X gelecek. Birazdan onu da fotoğrafıyla tanıtacağım size. Seri üretim için gerçekten çok güzel, çok dayanıklı bir cihaz. Benim favorilerim az adet ve yüksek adet için bunlar. Son kategorimize geldik. Son kategorimizde e, yaptığınız işe göre kullandığınız presler. Mesela şapka basmak istiyorsunuz. Bu tarafta şapka preslerimiz var. E, şapka presi genelde şöyle olur. Şapkaya uygun bir üst. Şapkayı gerecek bir aparat. Şapkayı geçirdikten sonra altını koyarsınız oraya. Yerleştirirsiniz. Yaylı sistem gerer ki burası düzgün olsun. Bu olmasa biraz kırışabiliyor. Sonra indirirsiniz. E, bu da manuel bir cihaz. Kapatıyorsunuz. Kaldırdığınızda yine amortisör sayesinde otomatik çıkıyor. <laughs> Burada kalmış bu arada, gerçeği böyle tabii. Ee, bizde şu anda ikisi bir arada presler var. Bu hem şapka hem kalem presi, aparatlar değiştirilebiliyor. Buradaki de on beşe yirmi mini tabla ve yine şapkaya dönebiliyor. Bunlar şapka için olanlardı. Hazır buradasın, kordona geçelim ve kordonun daha önce hiç tanıtımını yapmadık. Benim çok sevdiğim değişik preslerden. Ee, şu anda üzerinde yirmi milimin aparatları takılı. Bunda farklı genişlikte kordona göre, kordon yirmi milim değil. Eskiden kalma bir kordon taktık. Şu anda birebir uymuyor. Normalde orada bolluk olmuyor, onu söyleyeyim. Bu aparatlar değişiyor. Birkaç farklı aparatı var. Hem şu giriş çıkış gergileri değişiyor. Hem de bu akriliklerin takıldığı yerleri bu vidalardan söküp sizin doğru kordon enine göre parçalarınızı takabiliyorsunuz. Besleme yeri burası. Böyle, e, gerginliği sağlayan yaylı bir sistem var ki kaymasın diye. Oradan besliyorsunuz, buradan topluyorsunuz.
Bir ters yöne çevirmişim. Genelde e, süblimasyon tekniği kullanılır ama diğer teknikleri de D T F olsun, tekstil folyosu olsun kullanabilirsiniz. Hatta çok değişik işler çıkabilir. Bu tarz şeritleri yaka kartlıklarında, fuarlarda kullanabilirsiniz. Yan böyle şeritlerde, ribonalarda falan kullanabilirsiniz. Bu tarz ince uzun kurdelamsı her şeyde uygulanabilir. Bunu da açalım. Bu sigortayla açılıyor. Evet. E, deminki Speed gibi elektromanyetik sistem var. E, büyük olduğu için yirmi beşe yüz bir alan, biraz daha ağır. Çift mıknatıs var. E, çift basınç ayarı var. Biraz spor yaptırıyor bu. Öyle çok kolay değil. Bastırıyorsunuz. Mıknatıslar tutuyor. İşiniz bitince atacak. Buradaki demodaki model sadece üstten ısıtmalı. İsterseniz bunun hem alttan hem üstten çift taraflı ısıtmalı modeli de var. Veya bu aparatları istemiyorsanız, biraz daha ekonomik olsun isterseniz sadece pres olarak da alabiliyorsunuz. Baskınızı yaptınız, kağıtlarınızı alıyorsunuz. Bunu çeviriyorsunuz. Yerini kaybetmeden bu basınçlı sistem sayesinde kurdele akıyor. Yeni kağıdınızı koyup tekrar bastırıyorsunuz. Ciddi de spor yapıyorsunuz bu arada. Şimdi bu da atsın, kapatalım. Gelelim, gelelim son spesifik presimize. Aslında bunu göstermeye bile gerek yok. Uzaktan gösterebilirsin Cihan. Ama bu ayakkabı presine çok değinmeyeceğim. Çünkü bu modelden artık getirmiyoruz. Güzel bir haberim var. Yeni gelecek bu preslerimizin ikisinde de ayakkabı tablosu olacak. Gelin isterseniz onlara bakalım. Sonlara yaklaşıyoruz. Benim için en heyecan veren iki makineye gelelim. Biliyorsunuz Premium en sevdiğim preslerden biri. Az adette en sevdiğim pres diyebilirim. Şu anda sitemize girdiğinizde göreceksiniz maalesef stokta kalmadı. Bunun nedeni de Premium X'e geçiyoruz. X ne demek? Exchangeable, yani değiştirilebilirden geliyor. Alt tabloları değişecek. Ee, bunun tasarım aşaması biraz sürdü. İlk üretim biraz vakit aldı. Bir de her şey gecikince arada Premium Press stokta bitti ama beklediğinize değecek. Size şöyle şemasını koyayım. Ee, dış görünüşü birebir aynı olacak. Fakat bu alt tabla şu anda tişört var üzerinde, sadece sabit kırka elli biliyorsunuz. Bunu hiçbir ekstra işlem yapmadan çok güzel bir mekanizmayla çekip çıkarabileceksiniz ve dokuz farklı tabla seçeneğimiz olacak. Onları da şuraya koyuyorum fotoğrafını. Polo tişört için bile şuradaki düğmelere özel ayrı bir kalıp var. Kol bacak gibi baskılar için ince uzun kalıplar, logo baskıları için küçük, ayakkabı için ayakkabı kalıbı, şapka siperliği vesaire birçok farklı özellikle geliyor. Yani gerçekten heyecanla bekliyorum bunu.
Pnömatikte daha da büyük fark var. Bu elle itme yerine aslında yeni bir şey değil ama bizde yeni olacak. Otomatik sağa sola gitmeye ekliyoruz. Kendinden masalı gelecek. Çok ağır bir pres olduğu için böyle sağlam bir masaya ihtiyacınız olmayacak. Ve şu arkada bir tane lazer adaptörü görüyorsunuz ya, bizim hizalama için ayrıca sattığımız entegre iki tane lazeri olacak. Ve de güvenlikten ödün vermemek için bazı preslerde bastığınızda tek tuşa basıyor, gidiyor, iniyor. Arada eliniz var, yanlışlıkla bastınız, çok hoş olmaz. Fabrika ilk otomatik yapmak istemedi. Bir ortada düğmeye basınca sağa sola gidiyordu, çift düğmeye basınca iniyordu. Onu değiştirttik. Orta ve sağa basınca sağa gidip inecek, orta ve sola basınca sola gidip inecek. İnanılmaz güzel bir cihaz geliyor. Varış sürelerini tahmini söyleyebilirim. Videoyu çekerken Temmuz başındayız. Ağustos ortası, Ağustos sonu arası satışa başlayacaklar. E, gelelim bir de kampanyamıza. Geçen Plotter kampanyasında yaptığımız gibi indirim kuponu yapmıyoruz. Bütün preslerimize kampanyalı olanların kampanya fiyatları üzerinden değil ama onu uyarayım. E, bütün preslerimize eğer Akbank, Ziraat, Yapı Kredi veya Garanti kartınız varsa vade farksız altı taksit yapıyoruz. Diğer kartlara iyzico üzerinden yapacağımız ve komisyonları biraz daha yüksek olduğu için vade farksız üç taksit yapıyoruz. Sitemize bunu teknik detaylardan dolayı kolay entegre edemedik. Kampanya zaten videoyu yayınladıktan sonra on gün süreyle geçerli olacak. Taksitli vade farksız alım yapmak isterseniz bize sekiz yüz elli iki yüz kırk iki yirmi iki kırk dört numaralı hattımızdan hem WhatsApp mesajı hem telefon olarak ulaşabilirsiniz. Satış ekibimiz size yardımcı olacaktır. Aynı zamanda bu kampanyayı yoldaki preslerimiz için de kullanabilirsiniz. Vade farksız taksitli ödeme yaparsanız tahminen ikinci taksiti daha ödemeden presiniz de gelmiş olacaktır. Ama elimizde olmayan nedenlerden dolayı gecikebilir, onu garanti edemiyoruz. Ön siparişte vade farksız taksiti ek olarak alacağınız kombinasyona göre ufak bir jest daha yapabiliriz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Seyrettiğiniz için çok çok teşekkürler. Bir sonraki videomuza daha karar vermedik. O da sürpriz olsun. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenme butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yeni videolarımızı da kaçırmak istemezseniz kanalımıza abone olup zil işaretine basarsanız biz video yayınladıkça YouTube sizi bilgilendirecektir. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.